Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz piknik yapmaya gidiyoruz. Çok acil karar verdik. Öyle bir çıkalım dedik yani, aklımıza geldi birden. Biz de hemen hazırlandık. Alparslan'ı da hazırladım. Aniden çıkıyoruz yola. Şu an eşim de markete gitti. Bir şeyler alacak. Eksiklerimiz vardı. Onu bekliyoruz arabada. Alparslan da burada. O da acıktı. Gidince hemen yemeğini yedireceğim ona da. Maskeden korkuyor. O yüzden böyle biraz tedirgin tedirgin bakıyor. Hatta taktım dışarıda. Birazcık beni öyle görünce ağladı. Öyle işte, bekliyorum ben de. Gerçekten şoktayım şu an. Pikniğe geldik. O kadar uzaktayız ve bu şahıs çakmağı unuttuğunu söylüyor bana. <laughs> Şu an herkes gülüyordur eminim. İnanmıyorum sana. Tekrar şehre inelim. Köye geldik de yine. İnanmıyorum ya. Gerçekten unuttun mu? Tamam da mangal üfürmesi şeysin. Bu ne?
Mangal üfürmesi.
Mangal üfürtücüsü bir şey işte.
Çakmak.
Bunu almış ama çakmak almamış. İnanmıyorum şu an ya. Ne oldu anneciğim? Piknik maceramız sona erdi. Evet. Başlamadan bitti hikayemiz. Güzelmiş de ne yapacağım? Otur izle mekanı. Kuş seslerinin güzelliği. Ben de hazırlıyorum yiyecekleri. Hemen olunca yapacağız.
Güneşten son görüntüler. Kamera netlemiyor. Kızardı hava. Alparslan da burada. Yemeğini yedirdim ona. Ve arabada duruyor. Saat kaç şu an? He? Yalnız çok da böyle erken bir saat değil ha. Böyle bir 8.30-9 vardır. Bilmiyorum da şu an. Ay güneş ne kadar güzel ya. Şş, oğlum. İlk pikniğinde arabada durmak nasıl bir duygu? He? Ama hava biraz esiyor, seni çıkaramam. Çok üzgünüm. Resmen buraya yansıyor, o kadar güzel ki.
Kendi kendine geldi.
Acayip acele bir mangal. Şeyi göster.
Niye? Öyle işte, buradan hava üflüyor. Düğmesi var.
Hava üflüyor. Aynen.
Aynen. Ondan sonra açıyorsun. Üflüyor, kapatıyorsun, sönüyor.
<laughs> Uğraşamaz öyle şeylerle. Eli yorulur.
Tabii.
O yüzden sipariş verdik, geldi.
Yerlemek falan. Of.
Yaktın her zamanki gibi.
Yanmış.
Lütfen çevirir misin hızlıca?
Çok yerlediğimiz için oldu.
Ya lütfen ya.
Tam biraz yanacak ya.
Hayır, yanmayacak ya. Çevirir misin?
Allah Allah. Bak. Evet.
Hayır hayır, çevir çevir. Çok yan. Bak yanmış resmen ya. Bütün mangalda aynı şey ya.
Çok yerledik.
Çevireceksin sürekli. Sürekli çevirmişsen güzel oluyor.
O yanan derisi içi lokum gibi.
Evet arkadaşlar, biz parka geldik şimdi. Birazcık yürüyüş yapacağız. Ondan sonra eve gideriz artık. Çok dolanmayız herhalde. Birazcık bir yürüyüş yapacağız. Çünkü Alparslan'ın uyku saati geliyor. Bilmiyorum saat kaç. Arabada biraz uyudu.
Emre de şurada yine basket oynuyor. Şöyle biz de yürüyüş yaparız birazcık. Ondan sonra evimize gideriz artık. Ne oldu bebeğim? Dışarıda mısın sen? Her gün yürüyüş mü yapıyorsun? Ha? Hava mı alıyorsun sen? Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Dedesi. D D D D D. Hop. Hop. Evet. Biz parktayız. Oturuyoruz. Kimse yok. Hadi gidelim.
Abi. Beni neden çekiyorsun?